Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı olduğumda kesinlikle bu festivalin adı İstanbul Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali olmalı diye söylemiştim. Hakkı İstanbul'un en güzel festivallerinden birisini yapıyor. Şu manzaranın güzelliği herkesin içine umut saçıyor. Onun için bir kez daha teşekkürler sevgili Hasan Akgün. İstanbul'u adil, yeşil ve yaratıcı bir şehir olarak tariflemiştik. Bu senenin teması ekoloji, dünyanın herkese ait olduğunu, sınırlar ülkeleri belirlese de aslında bütün insanların bu dünyaya hizmet etmesi gerektiğini ve dünyaya zarar vermeden işte bu güzel çocuklara emanet edilmesi gerektiğini aslında bütün yöneticilerin birinci vazifesi olarak kabul etmesi gerekiyor. Biz binlerce yıllık tarihi olan bu güzel İstanbul'un en değerli misyonunun bölgesine barış, çevresine huzur, kendi insanlarına sağladığı değerli yaşam kalitesiyle bütün dünyaya örnek bir şehir olmak prensibi vardır. Bunu sağlamak için çok çalışıyoruz. Biliyoruz ki sadece on altı milyon İstanbul için değil, sadece seksen beş milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı için değil, bütün dünyanın göz bebeği olarak izlediği İstanbul'un bir başka sorumluluğu da sekiz milyar dünyaya, insanlığa örnek bir şehir olmasıdır. Bu misyonla dünya kenti İstanbul'a hizmet etmeye devam ediyoruz. O manada bizim de ilk konularımızdan birisi ekoloji. Bu manada bu güzel temayla festivali şenlendirdiği ve özel bir kavrama taşıdığı için de teşekkürler Hasan Akgün.